Evet arkadaşlar, adro adro. Bittik. Siz ne yapan? Yavaş vur. Kanka atak speedimi üç yapacağım. Yani.
Kanka kim geldi? Zed var. Güzel, her yer duvar burada. Burada yaparız bak istediğimizi. Vur kanka. Cana. Ya kanka bir canı var. Güzel.
Aldım onu. Sen canı oynarsan alırsın bence.
Evet.
Helal.
O daha hızlı vuruyor. Bir canı aldı ama. Abi o bir şey var ki.
En başta benim çar çok güçsüz. İdare edeceğiz kanka.
Pasifi var ki bunun ya. Sıkıntı pasifi işte.
En başta idare edeceğiz. En başta idare edeceğiz.
Aynen.
Kanka bir zar attım.
Çok kötü.
Normal saldırılarım sınırsız birikecek şekilde on hareket hızı kazandırır Eray.
Artık ben büyük bir Chucky Bey.
Kanka hareket hızı kazanıyorum vurdukça. Kayıt. Hadi.
Kim bunlar? Tehlikeli nickler gelmiş. Hadi bakalım.
<laughs> Çok tehlikeli iki adam var. Yani bu ne oğlum?
Aha, dur şunu yiyorum.
Ben bunu tek başıma aldım kanka.
M geliyor. Ha.
Ah kaçırdım bolu. Helal.
<laughs> Ben de ittirdim, sıkıntı.
Oğlum sınırsız birikecek şekilde hareket hızı kazanıyorum. Benden mi kaçacağım?
Dur.
<laughs> Vayne'in bir de Vayne de kovalıyor.
Güzelim ultisi var.
<laughs> Güzel.
Güzelim ultisi var resmen üstünde. Tamam. Ne var?
Kanka.
Hepsi A D bunların. Yani Lilia dışında.
Sen zırha aban. Bunlar da Vi ultisi var ya.
Tek tek alalım.
Kanka sen Garen'i ittir. Vi bana her türlü gelecek, tamam mı? Sen Garen'i oyalamaya bak.
Bence şey yapayım.
Ben Vi'yi bir şekilde halletmeye çalışacağım.
Ultiyle mesela Vay geldiği an geri de itebilirim.
Bence sen tamamen Garen'i oyala. Çünkü Vi dümdüz bana ulti basacak zaten.
Tamam.
Garen'i oyalarsan en azından az hasar yerim. Sonra belki bir cevap verme şansımız olur.
Hı, tamam. Aha. Tamam. Almamalarını ye. Kaç diğer tarafa.
Kanka bunları da yedik. Ultim bir daha geldi.
Stunladım onu. Soğaladım biraz.
Çok iyi be.
Kanka kayta hıza bak.
Abi çok iyi.
Oğlum late'de bunlar ne yapacak? Hadi şimdi idare ediyorlar. Kim bunlar?
Vallahi ben de bilemiyorum.
Skarner. Bunlara mahvolmuş çekeceğim kanka.
Aha, kutlu şifacı.
Alanı alalım. Ay Gwen heal atıyor. Güzel. Gel merkeze alalım.
Evet, canın
Koyu gözlük olmasa dünyayı daha güzel görebilirsin belki muhafız.
beni aldı. Yiyebilirsin mamayı.
Kanka hızıma bak. Yetişemiyor ki.
Zorladım orayı.
Hayır. Kanka ne olur kes onu. Ona heal basıyor Gwen.
Ya can kazandırıyor.
Hadi Eray lan. Oğlum alırsın. Harbi alırsın. Hadi oğlum. Heal'a gidiyor Gwen.
Ya hay anasını satayım, güvenliğe bak ya.
<laughs>
Ay.
Kanka heal'ı alacak.
Buradakini de ben alayım bari. Aha.
Ultin var. Ultin var.
Yok ultim, yirmi yedi saniye.
Kanka yirmi yedi saniyede sen ölmezsin buna. Dışı ittir ikiniz de. Aha onun da canı gidiyor.
Hadi Güven bana bir bok yap.
Ya abi Gwen vallahi rakibe çalışıyor.
Yap lan bana.
Böyle bir şey olamaz ya.
Vallahi ya böyle bir saçmalık olur mu ya?
Hareket ettikçe can yenilersin. E kanka bunu alayım ben zaten koşuyorum ya canım dolar. Ne diyorsun?
Olabilir.
Bunu alacağım. Kanka koştukça canım da dolacak. Zaten koşuyorum.
Güzel. Oha, ciddi misin?
Evet. Şey var. E, vurduğum her yer bana on hareket hızı veriyor her atak.
Tamam, biliyorum biliyorum onu. Güzel oldu.
Bunu oğlum bu kötü bir şey ya.
Aha.
İyi sana attı.
Bizden başla.
Kanka gelmiyorum ona göre.
Uzaklaştırdım Zed'i. Siz. Kestim bunu.
Onu da keseceğiz kanka. Al.
Bende yok şu an.
Tamam sıkıntı yok.
<laughs> Sen.
<laughs> Eline sağlık.
Çok iyi, çok iyi.
Oğlum gerçekten bu Jhin çok güçlü ya.
Şuradan mama biraz. Rakibi de izleyelim.
Ya bunu da Garenler kazanacak. Garenler aynı taktiğe devam kanka. Sen Garen'i oyalıyorsun tamam mı?
Ya.
İkisi de kafama flashlıyor çünkü.
Ama flash attıydı. Ama flashları yok değil mi şu an? Ne zaman geliyor ki flash?
Bilmiyorum.
Aa, geldi bana.
Abi hızlı, hızlı oynayacağım ben bu oyunu ya. Hayalet alacağım.
Hayalet al. Aynen, hayalet al.
Hızlı oynayacağım. İhtişamlı mı Guinsoo yapacağım zaten. O beklesin. Hayalet daha çok ata- yok. Yok. Şimdi önce Guinsoo'yu alayım kanka.
Tamam, olur.
Önce Guinsoo'yu aldım. Şimdi hayalet yaparız sonra. Aynı taktik. Garen'i ittiriyoruz.
Bir de çok hızlı vuracaksın ya.
E, tabii oğlum.
Hızlı vuracağın için aslında daha hızlı şey olacak.
Ve daha çok hızlı koşacağım. Oo.
İttirdim şeyi ama öleceğim.
Kanka bu kılıç valsi çok güçlü ya. İnanılmaz hasar vurdu vay bana. Helal. Alırsın kanka biliyor musun?
Kestim lan. Alt, alt bilmiyorum.
Ama metanetten can dolduruyor tabi. Pasifini unutmamak lazım onun. Tankların kapışması kanka.
Aha, şunu almam lazım.
Two thousand years later.
Ultin var mı?
Susturabilir ya.
Yürü git lan ne Eray geliyor orada. <laughs> Arenanın dışına atıyor. Helal oğlum Eray.
Abi çok iyiydi.
Aslanımsın be.
Güzel güzel. Şimdi sana şaf şövalyenin odağı alıyorum kanka.
Hmm. Kanka Skarner'lar geldiği için Karayel alacağım. Hayaletten önce sıvışma veriyor ya. Bir de isabet halinde altı saniye saldırı hızı veriyor. Saldırı hızım oldukça daha çok vuruyorum. Vurdukça daha çok koşuyor Eray. Döngüye girdik. Ya Zed'i bir şekilde kitlersek seninle çok güzel olur ya.
Zed'i ben uzak tutmaya çalışıyorum da vuruyor yine birazcık.
Yukarıdan açtı ultiyi.
Kanka vur, Skarner da vur. Aha çok iyi Jhin kesti.
Kanka güzeliz.
Çok iyi be.
Kayıt oğlum kayıt. <laughs>
Elindeki gürüze bak kanka, gürbüz.
Kanka benim çardan daha büyük bu arada. Arkadaşlar like atmayanlara bu <laughs> Eray bununla vuracak.
Hayır. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Bununla kovalayacak, like atıp abone olun.
Şeye benziyor kanka bu elindeki. Hani çocukken oynadığımız şeyler vardı ya böyle e, kafasına sincapların vuruyorsun böyle.
Ee, kafasına vuruyorsun. Evet.
Onlara çok ona benziyor. O toplar.
Ne kadar hızlıysan o kadar fazla.
Hmm.
Kanka Vayne'in augmentları geldi full.
Abi bu ne?
Aa dur dur.
Aha kanka.
Atıldıkça kanka üç yüz hareket hızı veren bir şey var, onu aldım. İzle.
<laughs> Adro nektar yiyeceğiz, nektar.
Kanka.
Rastgele nektar yiyeceğiz. Hadi can versin.
Tamam.
Aha can verdi lan.
Güzel.
Sana ne verdi? Sana da can verdi.
Bana da. Sana ne verirse bana da onu veriyor. Oha. Kanka bu Garen Hook'u Y C C'deyken çekti.
Nereye git?
Hiçbir şeyimi kullanamadım biliyor musun?
Lan bir gidin lan. Rahat bırakın, sevmiyorum sizi.
Bu Garenleri bir hariç hepsi yeniyor ya. Garenleri elerler kanka. Bak bir vuruşluk canları kaldı ama bizim de çok canımız olduğu söylenemez.
İnşallah.
İki eşyayı da alacağım ben şu an. Bir kalkan yayı alacağım. Açılınca saldırı hızı veriyor. Bir de hayaletimi alayım.
Lan ne V S oluyor?
Skarner aldı.
Alsın.
yüzde yüz Skarner.
Allah güven sayesinde.
Of. Gwen çok seviyor bunları. Adam seçiyor kanka Gwen. E, Garenler de gitti.
Vallahi güzel oldu bence.
Ayakkabıyı satalım. Q S S. Hadi bana ulti atsana. Bassana ultine bakayım yakışıklı.
Kanka şu an var ya aşırı bir şey oldum. Şu cana bak benim. on k canım var.
Kanka senin can gözükmüyor. on bin canı var abi Eray'ın.
on bir k canım. on bir bin canım var.
Uf.
Anlamadığı şeyden korkar.
Oha! iki bin oldu.
Oha. <laughs>
Lan Lux. Kanka.
Beni mi arıyorsunuz?
Adro.
İnşallah bir gün bulursunuz.
Adro. Ben de stunladım.
Kanka çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
<laughs> Abi çok iyiydi.
Let's go. <laughs> Hadi bakayım. İkinci maça geçelim.
Abi.
Eline sağlık Eray. Arkadaşlar Vayne'in devamında böyle garip bir şey yapalım dedik. Çok görmeye alışkın olmadığınız çarlar alalım. A D C oynamayalım mı dedik. Ben Ahri aldım, Eray da Naafiri aldı.
Ne yapsam nafiri. Aslas aslas aslas.
Ben bu şakaya güldüm aga. Şakaya gülenler videoyu beğensin. Kanka senle demin ne konuştuk? Master Yi'ler biraz zorlar dedik. Ulan onlara karşı oynuyoruz.
Keseriz.
Hadi.
Bari ilk Master'a fokuslamıyor.
Yuri'ye mi fokus atalım?
Yok yok Master'a fokusluyor. Sen yine endişelenme.
Q'sunu atsın sana da.
Aha.
Kanka kaç, öpücük yok. Ghost'unu açabilirsin.
Şu küçüklere de vuralım.
Vuruyorum vuruyorum.
Kanka şu küçük.
Hay önüne geçti.
Tamam bunu kestim ben. Tamam vuralım. Aslanları vurun.
Helal.
Güzel.
Kanka biraz dinlene dinlene dövüyormuşuz gibi <laughs> geldi mi sana da?
Güzel güzel. Ya e, tabii ama en baş. Aha. Yeteneklerin kritik vuruş yapıyor. <laughs>
Bana da geldi o, alayım mı?
Al al. Hatta ona şeye kas kanka. Al, o çok güzel ya.
Ne o?
Bir tane büyücü eşyası var. Kitap gibi. Onu alıyorsun, o da kritik vuruş veriyor.
He, o şeye özel eklemişler demek ki.
Onunla aynen. Yıkım ayini.
Aynen. Bunu alırız. Burada kimi fokuslayacağız?
Ha, burada Brand Brand gibi ya sanki.
İkisi de bela biraz.
Allah bir C C yemişim.
Kanka dayanmalısın.
Kanka sen de biraz vurman lazım. Yanarak öldüm ya.
Neye öldük oğlum?
Bunda, bunda sınırsız yakma mı var Brand'de?
Bakalım.
Evet ya. Alev geçidi gelmiş adama. Yuh. Ölmedim ki ben.
Oğlum bu adam bir kere E'ye bassa full yakacak. beş yüz vurmuş kanka yakma etkisi.
Evet. Brand abi <laughs> sıkıntı.
E bunu ne yapacağız biz? Sen ultiyi dümdüz açıyor musun?
Bırak.
O çarın ultisi nasıl çalışıyor?
Evet. Ulti atacağım. Bir sürü kurt çağıracağım. Görüş sağlayacak. Bir de hareket hızı sağlayacak.
Ben flash flash'im yokmuş.
Bekleyelim. Bekleyelim biraz W'suna.
Kanka dayak yiyoruz sanki.
Biraz öyle de şunu yiyeceğim.
Oğlum adam yemiyor ki yeteneği. Yavaş alsana kanka biraz.
Aha. Kanka ye şunu.
Yiyemedim. N T.
Ah ya.
N T. Aha yakmalı gel. Brand'e flash atayım, Brand'i tekleyelim senle.
Tamam.
Yoksa bu bela olacak bize. Vallahi bak.
Tamam. Tamam öyle yapalım. Evelynn. Aha güzel. Bu modda ultiyle o zaman ben göreceğim onları.
Tamam görünmeziz.
Ultiyle göreceğim ben onları şimdi. Nerede? E, göstermedi. Aha.
Kanka C C attı Zinza. Ben devam ediyorum. Brand gitti.
Ben öldüm. Biraz sıkıntıya girmiş olabilirsin.
Oğlum bu da çok korkunç, her yerde olabilir.
Eyvah. Ya şeyde dur aynen. Çalıda dur bence.
Bitki kıramadım.
Ah be. Ultin gelmediydi değil mi?
Gelmiyor yok kanka, hala on saniye.
Aga be. Tamam birazcık item alalım, güçleneceğiz. Hmm.
altmış yetenek hızı kazanırım. Tabii ki onu alacağım.
kırk kritik vuruş ihtimali.
yirmi de bana veriyor, onu mu alsam ki ya? Ama yetenek hızı daha worth geldi bana.
Aldık bakalım. Zırt deşmede yüzde yüz kritik olacağız.
Ben de aldım. Zeriler geldi.
Tamam bunun W'sunu yemeyeceğiz. Yavaş yavaş oynayacağız. Aha.
Kanka Lulu kaldı.
Aha ben.
Eray bir şey olmuyor bunlara.
Abi bu ne?
Bu ne kalkandır. Cana gidebiliyor musun?
Gideceğim şimdi.
Kanka vur.
Helal lan.
Oh iyi bari.
Of.
Oğlum o kalkan he şey Lulu'da şey var. Can sağlıyor.
He, o sana gelen. Biz oynarken gelmişti o mu?
Aynen. Evet o. O yılan dişi alacağım zaten ya.
Kanka Luden alıyorum. Dümdüz Luden aldım. Dümdüz.
Güzel.
Bak bu modda Syndra da fena olmayabilir ha.
Evet, kritik vuruş gelse skill'lerine. <chuckles>
Harbiden yani bela bir şey olur. Master iler geliyor. Master'ı hatasını yok diyeceğim. İlk gördüğüm an yapıştıracağım kanka her şeyi.
Aynen o.
Flash atmayacağım. Flash'ı sonraki tur Brand'e saklayacağım.
Master da problem ha. Kri- çok kritik vuracak ve saldırı hızı yenilmezi de var. Birazcık Q'larla dürteyim ben.
Kanka ben can alacağım. Keselim şunu.
Aynen. Aha Master'a dalıyorum.
Master tek şu an.
Çok iyi kanka.
Hop. <laughs> Helal.
Oo, iyi bunlar kolaymış.
Bunları hallediyoruz. Bak sakin oynarsak bunları kolay geçiyoruz.
Aynen.
Dur lan. Yanlışlıkla eşya aldım. Ee, dört dört yüz var.
Ben bir yılan dişini alacağım.
Kanka Hextech silah kılıç alayım mı? Rabadon mu alayım?
Ha. Rabadon al ya bence. Fazla vur.
Diyorsun. Kozmik hızlandırıcı aldım kanka önce.
Aynen. Ha, o da olur, o da olur. Kayıtlamak için.
Aynen. Hem yetenek hızım şu an yüz seksen Eray. Öpücük beş saniye.
Oh maşallah. Güzel güzel. O güzel.
Brand yine olayımız.
Aynen. Ya Evelynn gelmesin.
Ama Zhonya'sı var. Evelynn gelsin kanka. Yavaş oynayalım bu sefer ama. Aynen yavaş.
Ya. Tamam. Gel.
Yavaş yukarıdan gelsen şuralar çok karışık bak.
Tamam tamam tamam.
İnhibitörlerin olduğu yere gel. Burada kaybolalım kanka seninle.
Ben suikastçıyım. Aha şuradaki canı alacak onlar. Ben de bize şunu alalım gel.
Tamam. Tamam al kanka sen.
Sen al.
Tamam görünmeze gir. Görünmeze gir.
Girdim. Bekliyorum ben burada. E, E atar.
Bek ben de burada bekliyorum. Gördüğümü yapıştıracağım.
Şuradalar, şuradalar, şuradalar. Ha.
Kanka dur. Şurada gördüğümüzü yapıştıralım.
Tamam gel.
Bekle <laughs> bekle bekle.
Şurada bekliyor. Bence onlar da burada bekliyor biliyor musun?
Tamam beklesinler. Acelemiz yok.
Çok korkuyorum.
Oğlum vallahi inanılmaz bir mod.
Arkamızdan bir anda böyle üç kişi gelince burada.
Üç kişi nasıl gelecekler oğlum?
Aha.
Keşke hakkımda anlatılan onca hikayeyi dinleyeyim.
Vur kanka.
Dur vur.
Stun yedim ya.
Adro bak.
Ay!
Oy!
Oğlum tekledim.
Kanka eline sağlık lan.
Vallahi çok iyiydi. Merak aldım.
Kanka atıldıkça zırh ve büyü direnci biriktiren etkiyi mi alsam? Çok atılıyorum ya. Dur ya, zar atacağım.
Ha?
Elektrik ver ve sürat coşkusu. İşte bunu istiyorum.
Aynısı bana da, o da bana geldi kanka. O da geldi bana.
Harika. Kanka ayrılmalarını bekleyelim.
Yılan dişim var.
Zeri sabırsızlık yaparsa.
Yılan dişi var. Bence direkt Zeri'ye fokuslanalım. Yılan dişi var. Keseriz.
Tamam.
Aa, dur şu Lux'ı yiyelim. Tamam biraz. Ha. Çok iyi be.
Kanka çok iyiyiz lan.
Helal lan. Oğlum suikastçiler ne güzel vuruyor ya.
Kanka harbiden ya. Role bak. Void Staff alıp büyü dirençlerini yok edeyim mi?
Allah. Al kanka olur.
yetmiş beş yetenek gücü, kırk büyü nüfuzu veriyor. Ah ulan iki yüz gold'um daha olsa bir eşya daha alacaktım.
Maşallah.
Son item Rabadon alacağım.
Yalnız adı sonuncuyduk. Birinci olduk.
Birinciyiz şu an kanka ve hepsi eleniyor, birbirlerini elecekler. Biz zaten şeyleri yollarız. E, master'ları yollarız.
Ha.
Zinzalar da büyük ihtimal Zeri'leri yollar. Ama onlar da kayıtlanmaya çok müsait. Zeri bir şaka yapabilir onlara kanka, belli olmaz. Arkadaşlar siz de yorum atın. Hani bu modda ne oynayalım? Bak Ahri falan da çıkıyor cebimizden yani. Yazın oynayalım Eray'la.
Aha. Bunlar ne yapıyor şimdi? Bunlarda ne var? Ne var bunlarda göremedim. Bir şeyler var burada. Ulti basacağım kanka, tekleyeceğim bunları. Tamam mı?
Kimi?
Aa, Master'ı.
Tamam. Ay hortlak valsi oldu.
Aslında öldü. Kanka ye onları. Hadi. Oy! <laughs> Güzel.
Oğlum bizde de var numaralar ya. Eski Ahri main'im kanka. Şaka şaka, öyle bir şey yok arkadaşlar.
Güzel.
Sadece ben seslendirdim Ahri'yi diyormuşum.
Kim eledi?
Herkes şok oluyor.
Aha. Lulu versus şey.
<laughs> Yok benim ben bilmiyordum. Kanka Zeri bayılmış.
Tabii.
Lulu versus Zinza kalmış.
Aynen. Lan nereye gitti?
Ulan nereye gittin? E nasıl geleceksin oradan şimdi? Adam beklese oyunu kazanacak. İttir bir de ultiyle. Aa lan Zinza yanlış oynadı kanka.
Ha. Ama yet ya oynasa bile.
Yine kesecek ama yanlış oynadı. Evet kaldık bizimkilerle baş başa Eray.
Gidiyoruz Adro.
Brand'in şunu alsana kanka. Alabiliyor musun uzaktan?
Dur ben nasıl onu sen alacaksın kanka. Benim yok. Q var da. Ha. Vurun benim aslanlarımı. Çok. <laughs>
Kanka ne oldu adama? İyi vuruyor ama <laughs> nereye vuruyor?
Oy. Çok iyi ya.
Ahri'nin gücü mü? Hop öpücüğümü de atarım.
Aa.
Kanka.
Ben çok beğendim.
Elimize sağlık. Arena modunun devamı için ne yapsınlar?
Like atın. Like atın. Like atsınlar.
Bir de videoyu beğensinler.